Ali Haydar Efendi babamız öyle sorardı. Mahmut evladım derdi. İblis uyur mu? Tarla kazar mı? Çoluk çocuğuna mama yapar mı? Bütün millet şaşırmış yani Ali Haydar Efendi. Susarlarmış bazı kere. Tam bilmediği zaman efendi baba tabii efendi bir şey der diye susarlarmış. Evladım dermiş. Şeytanın bir işi olsa biz de bir nefes alırdık. Anlasana ki hiç nefes alamadığımıza göre devamlı bizle uğraşıyor. İşi olsa o arada biz de şeytanlıktan kurtuluruz. Ama oturmuyor. Onun için adam yorulmadan şeytan yorulmaz. Ne diyor adam diyor şarkı türküye başladığı zaman horon, halay. Ya başlıyorlar oynama, oynuyor, oynuyor. İki dakika oynasam felç gibi yatarım aşağıya. Ya iki rekat namaz kıl desen oram ağrıyor, buram ağrıyor. Nasıl sıvışıyor, musluk var mı? Abdest yok, su uzakta. Bir de baktın düğün, dernek bilmem ne, hadi bir cemaatle kılalım diyorsun. Ya elli kişi var, beş kişi cemaatta kalmış. Hepsi sıvışmış bir tarafa ya. Sapasağlam adamlar ya. Horon var desen var ya, elliye elli daha gelir. Ha. Nasıl oynuyorlar ya? Çünkü hadis-i şerifte buyuruyor ki adam diyor şarkı söylemeye, oynamaya başladığı zaman iblis gelir omzundan, bir ayağını buradan sarkıtır, bir ayağını buradan sarkıtır. Buradan diyor onu harekete geçirir. O anlamıyor. Oynadıkça oynayası geliyor. Oynadık. Yahu diyor e, zor kalktım diyor, şimdi duramıyorum diyor yani böyle. <laughs> Mübarek iblis oturmuş buranda, bir buranda bir buranda şeytan. Ha ne diyor? Adam yorulmadan iblis yorulmaz diyor. Fevallahi la yemellullah hatta temellu. Ben teheccüd kılacağım diyor. Kaç rekat? on iki rekat. yirmi kılayım, kıl. elli kılsam kıl. yüz. Resulullah buyuruyor ki sen yorulmadan Allah sevap vermekten yorulmaz diyor. E iblis de sen günah yaptık, sen yorulmadan iblis yorulur mu seni saptırma? İblisin ne işi var da nereye gitsin? Uykusu gelmez ki. Yine sonunda sen yorulursun yani. Hışırım çıktı biraz oturalım ya. E tabii öyle.